Abla ne oluyor?
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün şunu açıyorum. Ay düştü.
Bulamadım. Bulamadım.
Düştü. Hemen şöyle Zoo Animals. Ay shorts tabii ki yaptı. Bakın burada ne yazıyormuş, hemen bakalım. Abone ol, like at. Hayvan sever diyormuş. Bunu hayvan sever diye bir şey. Hayvan seviyorsanız hemen like atın, abone olun. Ve video çekmem yoksa. Ve bu arada satışa kapalı. Tabii ki ben bundan 1000 tane yapıp da size nasıl satayım zaten. Tabii ki de Alin Shorts. Hemen bir makas bulalım. Ben bulayım. Sus lan manyak. Şimdi arkadaşlar şöyle açacağım. Arka kamerayla görüyorsunuz. Ben bu işlemleri yapacağım. Şimdi hemen açalım. Mavi sevdiğim için mavi renklisini aldım ama ucu bok gibi. Şimdi açalım şöyle güzelce. Şunlara bir gidelim. Ya dur ya. Hemen açalım. Ay. Hangisi çıkacak? Hangisi çıkacak? Hayvanat bahçesi. Hayvan ve at. Aa, hayvanları açıyorum. Şimdi bakmayacağım. Size göstereyim. Ha arkadaşlar aklıma geldi. Ben bunu görmemek için bir paketin içine koymuştum köpek mi? Kedi mi? Yani şey mi, bakın burada yazıyor. Köpek istiyorum. Ben boyadım bakın. De. Bakın. Bakın şöyle koydum.
Ya ben böyleyim ya, gelme.
Bir girmeyin ya. Yine de boyama yapıyorum. Arkadaşlar kamerayı çok güzel. ASMR bildiğin ya çok seviyorum. Yani blink blank gibi, yani kötü olabilir. Yani kötü söylüyor olabilirim. Şimdi açalım. Çok beklettim size. Ben bunu açmak istemiyorum. Keseceğim. Şöyle. Çok değişik, içinde ne olduğunu biliyorum. Ama çok heyecanlı arkadaşlar. Açtım. Bir ilk siz görün. Bir saniye arkadaşlar. Hem altı da açayım o zaman. Madem açtık. Ben gördüm de size de göstereceğim. Köpek. Çok tatlı. Hadi bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok tatlı oldu arkadaşlar. Çok güzel olmamış mı? Yok, boyayamadım çünkü benim renk kalemim yok. Bay.